Faturalar modülü yardımıyla alış ve satış faturaları, alış ve satış irsaliyeleri, iade faturaları ve e-müstahsil oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda e-faturalar da dahil olmak üzere fatura listesi üzerinden takibini yapabilirsiniz. Yeni satış faturası ile ilgili bilgilere Satış Yap modülü eğitim videosundan ulaşabilirsiniz. Alış faturası oluşturmak için yeni alış faturası butonuna tıklıyoruz. Eğer fatura keseceğiniz cariniz sistemde kayıtlı değilse, yeni cari butonuna tıklayarak carinizi oluşturabilirsiniz. Faturanın hangi cariye işleneceğini belirtmek için satış yapılacak cari seçimi alanından carimizi seçerek işleme başlıyoruz. Sol taraftaki alan cari bilgilerini içermektedir. Fatura bilgileri alanından fatura tarihini ve sevk tarihini belirtebilirsiniz. Fatura No alanı ile faturanızı numaralandırabilirsiniz. Alış faturanızdaki ürünün alış fiyatının stok kartlarınızda bulunan alış fiyatı ile ortalamasının alınarak kaydedilmesini isterseniz, maliyet ortalamasını stoklara işle seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Eğer oluşturduğunuz faturadaki ürünün alış fiyatının stoklardaki alış fiyatı ile güncellenmesini isterseniz, alış fiyatını stoklara işle seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Faturaya ürün eklemek için ürün ekle butonuna tıklıyoruz. Eğer stoğunuzda bulunmayan bir ürünü listeye eklemek istiyorsanız, ürünün adını, miktarını, birimini, birim fiyatını, K D V değerlerini ve iskonto miktarını bu alandan belirleyerek ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Stoktaki bir ürünün alışını yapmak için stok bul butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede stoklarınız listelenecektir. Dilerseniz bu ekran üzerinden arama yapabilir ve seçebilirsiniz. Ürünü eklemek için ekle butonuna tıklıyoruz. Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz, tutarlar sekmesindeki tevkifat oranından ekleyebilirsiniz. Müstahsil ek alan kısmından gerekli alanları doldurabilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya eklenmesini isterseniz depo seçimi alanından belirtebilirsiniz. Ödeme şekli nakit ise hangi kasadan çıkış yapılmasını isterseniz bu alandan seçebilirsiniz. Eğer ödeme şekli kredi kartı veya havale ise hangi bankaya etki etmesini isterseniz yine bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ardından kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Satış irsaliyesi oluşturmak için satış irsaliyesi butonuna tıklıyoruz. Eğer irsaliye keseceğiniz cariniz sistemde kayıtlı değilse yeni cari butonuna tıklayarak carinizi oluşturabilirsiniz. İrsaliyenin hangi cariye işleneceğini belirtmek için irsaliye kesilecek cari seçimi alanından carimizi seçerek işleme başlıyoruz. İrsaliye keseceğimiz cariye ait bilgiler bu alanda bulunacaktır. İrsaliyenize İrsaliye No kısmından numara belirleyebilirsiniz.
Sevk bilgileri kısmı, irsaliye keserken doldurulması zorunlu olan bir alandır. Teslim eden bilgileri, plaka bilgileri, şoför bilgileri ve taşıma üniteleri alanlarını doldurabilir veya taşıyıcı firma bilgileri alanını doldurabilirsiniz. Kaydet butonu ile işlemi tamamlıyoruz. Eğer carinize kayıtlı bir sevk adresi varsa, sevk adresi butonundan ulaşabilir ve düzenleyebilirsiniz. İrsaliyeye ürün eklemek için ürün ekle butonuna tıklıyoruz. Stoktaki bir ürünü eklemek için Stok Bul butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede stoklarınız listelenecektir. Dilerseniz bu ekran üzerinden arama yapabilir ve seçebilirsiniz. Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz tevkifat oranı kısmından seçebilir ve işleme devam edebilirsiniz. Dilerseniz irsaliyenize açıklama ekleyebilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya etki etmesi gerektiğini bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ardından kaydet tuşu ile işlemi tamamlıyoruz. Alış irsaliyesi oluşturmak için alış irsaliyesi butonuna tıklıyoruz. Eğer işlem yapacağınız cariniz sistemde kayıtlı değilse yeni cari butonuna tıklayarak carinizi oluşturabilirsiniz. İrsaliyenin hangi cariye işleneceğini belirtmek için cari seçimi alanından carimizi seçerek işleme başlıyoruz. İrsaliyenize irsaliye no kısmından numara belirleyebilirsiniz. İrsaliyeye ürün eklemek için ürün ekle butonuna tıklıyoruz. Eğer stoğunuzda bulunmayan bir ürünü listeye eklemek istiyorsanız, ürünün adını, miktarını, birimini, birim fiyatını, K D V değerlerini ve iskonto miktarını bu alandan belirleyerek ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Stoktaki bir ürünü eklemek için Stok Bul butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede stoklarınız listelenecektir. Dilerseniz bu ekran üzerinden arama yapabilir ve seçebilirsiniz. Dilerseniz irsaliyenize açıklama ekleyebilirsiniz. Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz tevkifat oranı kısmından seçebilir ve işleme devam edebilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya etki etmesi gerektiğini bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ödeme şekli nakit ise hangi kasadan çıkış yapılmasını isterseniz bu alandan seçebilirsiniz. Eğer ödeme şekli kredi kartı veya havale ise hangi bankaya etki etmesini isterseniz yine bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ardından kaydet tuşu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Satış iade faturalarında yaptığınız işlemler, satış işleminin aksine stoklarınıza ürünleri geri ekleyecektir. Aynı zamanda satış faturasının aksine kasa veya banka işlemlerine de çıkış olarak yansıyacaktır. Carimizi seçerek işleme başlıyoruz. Faturanızın tarihini bu alandan belirleyebilirsiniz. İade edilecek olan ürünleri stoklarınızdan seçebilirsiniz.
Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz tevkifat oranları kısmından seçebilirsiniz. Dilerseniz faturanıza açıklama ekleyebilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya etki etmesi gerektiğini bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ardından ödeme şeklini belirtip kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Alış iade faturalarınızda alış işleminin aksine alış faturası ile stoklarınıza giriş yapan ürünlerin çıkışını sağlayacak ve kasa veya banka işlemlerine de giriş olarak yansıyacaktır. Carimizi seçerek işleme başlıyoruz. Faturanızın tarihini bu alandan düzenleyebilirsiniz. İade edilecek olan ürünleri stoklarınızdan seçebilirsiniz. Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz tevkifat oranları kısmından seçebilirsiniz. Dilerseniz faturanıza açıklama ekleyebilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya etki etmesi gerektiğini bu kısımdan belirleyebilirsiniz. Ardından ödeme şeklini belirtip kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. E-fatura ve e-irsaliye işlemlerine ait detaylara e-fatura eğitim videosundan ve e-irsaliye eğitim videosundan ulaşabilirsiniz. E-müstahsil oluşturmak için e-müstahsil butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda müstahsil oluşturabileceğiniz ve müstahsillerinizin durumunu güncelleyebileceğiniz butonlar ve müstahsillerinizin bir listesi bulunur. Yeni müstahsil oluşturmak için müstahsil oluştur butonuna tıklıyoruz. Eğer işlem yapacağınız cariniz sistemde kayıtlı değilse yeni cari butonundan tıklayarak carinizi oluşturabilirsiniz. Carimizi seçtikten sonra işlem ekranı açılacaktır. Sol taraftaki alan cari bilgilerini içermektedir. Fatura bilgileri alanından fatura tarihini ve sevk tarihini belirtebilirsiniz. Fatura no alanı ile faturanızı numaralandırabilirsiniz. E-müstahsil olarak işle butonu ile işleminize resmiyet kazandırabilirsiniz. Eğer stoğunuzda bulunmayan bir ürünü listeye eklemek istiyorsanız, ürünün adını, miktarını, birimini, birim fiyatını, K D V değerlerini ve iskonto miktarını bu alandan belirleyerek ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Stoktaki bir ürünü eklemek için Stok Bul butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede stoklarınız listelenecektir. Dilerseniz bu ekran üzerinden arama yapabilir ve seçebilirsiniz. Listedeki ürünlere tevkifat eklemek isterseniz, tutarlar sekmesindeki tevkifat oranından ekleyebilirsiniz. Müstahsil ek alan kısmından gerekli alanları doldurabilirsiniz. İşlemlerin hangi depoya ve nakit işlemse kasaya veya bankaya etki etmesini gerektiğini bu alandan belirleyebilirsiniz.
Ardından kaydet tuşu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. E-Müstahsil listesi üzerinden müstahsillerinizin detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Detay butonuna tıkladığınızda müstahsil faturanıza ait verilere ulaşabilirsiniz. Bu alanda faturanın makbuzunu makbuz bas butonu ile alabilirsiniz. Müstahsil yazdır butonu ile belgenizi yazdırabilirsiniz.